birisi var aklımdan çıkaramıyorum. Aylar geçti, yıllar geçti. Biz iletişim halinde değiliz. Ayrıldık, bir şeyler bitti ama benim aklımda sürekli zihnimde o. Sürekli onu stokluyorum. Sürekli hayatıyla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Sürekli acaba bir şeyler farklı olsaydı bugün bir arada olur muyduk? Onu düşünüyorum. Ben bir şeyi yanlış mı yaptım? Ben neyi eksik yaptım? Nerede hata yaptım diye zihnimde sürekli bu düşünceler dönüp duruyor onunla ilgili. Ama bunu bir türlü durduramıyorum. Resmen takıntı haline getirdim. Çok fazla insan bu dertten muzdarip. Çünkü değiştirmek istiyorlar. Hayatlarına bakmak, yoluna bakmak, başka insanlarla bir arada olmak istiyorlar ama olmuyor, yapamıyorlar çünkü ellerinde değil. Belki başkasıyla birliktesin, belki başka bir ilişki içerisindesin. Bu da oluyor olabilir. Zihninde sürekli acaba onunla olsam nasıl olurdu diye düşünüyor da olabilirsin. İşte bu birinin senin zihnine girmesi ve bir türlü aklından, zihninden çıkamaması durumu. Onu takıntılı bir şekilde, obsesif bir şekilde düşünme durumu neden oluyor?